Farklılıklarımız zenginliğimizdir efendim diğer haber. Başkan Erdoğan dini azınlık temsilcileriyle iftarda buluştu. Hangi kökene, inanca, cemaate mensup olursa olsun seksen beş milyonun her bir ferdinin kendini eşit hissetmesi için mücadele ettiklerini kaydeden Erdoğan, farklılıkları çatışma ve kutuplaşma vesilesi değil, efendim beşeri zenginlik kaynağı gören geleneğimize daha sıkı sarılmalıyız dedi.
Vallahi Ayten Hanım, işte Türk toplumunun kalitesi burada. Biz yüzyıllardır tüm Türk devletleri, Osmanlı ve biz mütevazi, insancıl, ayrım yapmayan bir yapıya sahibiz.
Evet.
O da çok güzel bir yapı. Herkes bu ülkede birinci sınıf vatandaş olarak yaşıyor. Yani Alevi şeyi, Yahudisi, Hristiyanı, Ortodoksu, Protestanı, inanın. Bakın Hatay depreminden önce siz çok iyi biliyorsunuz orayı, değil mi? Nasıldı? Her her şey dinden insanların birleştiği.
Çok kozmopolitik yani, evet.
Ben Mersinliyim. Bu dünyada da geçmiştir. E, tavsiye ederim e, dua ederken bir Mersin mezarlığına gitmelerini tavsiye ederim. İnanamazsınız. Yan yana Müslüman, Hristiyan, Yahudi. Yani dünyada bu literatüre geçti zaten. Yani mezarımız bile yan yana olacak bir yapıda, bir kültüre, geleneğe sahip bir toplumuz. Türkler asil millettir. Herkesi kollamıştır. Bak Sayın Cumhurbaşkanımız da kendisi kendi ağzından gayet güzel söylemiş. Benim bu Mersin'de sınıf arkadaşlarım vardı. Yahudi çok severdik. George Delil ismini de söyleyeyim. Onu kutlamış olayım.
Evet.
Çok da severdik. Yani Ermeni abilerimiz vardı, komşularımız vardı. Ayrımcılığı sonradan siyaset nedeniyle, dış politika nedeniyle oldu. İşte Doğu'da Kürt. İddia ediyorum bizim yaşlarımızda olanların mahalle kültürü vardı.
Evet hocam.
Bir Allah'ın kulu Türkiye'deki vatandaş komşusuna Alevidir, Kürttür diye bakmamıştır ve bilmez de konuşmaz da. Bak eskileri bilirsin ama siyasetin geldiği nokta, dış mihrakların kaşımaları, Türkiye'deki işte bencil insanlar yüzünden alt kimliklerle konuşulur hale geldi. Ve ben ilk defa söylüyorum. Elimizde raporlar var benim Milli Güvenlik'te.
Evet hocam.
Türkiye'yi yıpratmak için en güzel şey ne biliyor musunuz Ayten Hanım? Alt kimlik konuşmak.
Evet.
Yani Türk vatandaşından çok Alevi, Kürt, Sünni, Laz, Boşnak, bunlar da hata.
Evet.
Yani o cümleleri söylemek de hata. İşte alt kimliğe indiniz mi şeyiniz kolay olur. Orayı yıpratmanız kolay olur. Bence asıl parti liderlerinin, devlet adamlarının spotlarla, e, her türlü kaynakla alt kimliği yasaklayacak şekilde konuşmaları lazım.
Evet.
Bak, yasaklayacak şekilde konuşmaları lazım. Alt kimliğe indiniz mi kaybedersiniz. İşte bu karşı tarafta bu P K K'nın da faydalandığı şey alt kimlik.
Evet.
Şimdi benim, beni getiren bir tane şoför Van Erciş'ti.
Adam vatanperver, Kürt ve vatanperverin şahane adam, benden daha iyi vatanperver. Abi diyor, her Kürt P K K değildir. Çok doğru.
Evet.
Yani Kürtler başımızın tacı. Benim çok yakın arkadaşlarım var. Kendi Mersin'de mahallede büyüğümüz, büyüklerimiz var. İnanın önüne durur, elini öperdik. Ama birimiz, hiçbirimiz Kürt diye falan konuşmazdık Ayten Hanım. Şimdi doğuda dış mihraklar ülkemizi bekasını parçalamak için oyunlar oynuyorlar.
Evet hocam.
Bunun başka şıkkı yok. Yani yok e, yerel ö- özellik. Bakın yatsınlar, kalksınlar arkadaşlar.
Evet.
Sayın Bahçeli'ye dua etsinler. Ben çok ince cümle söylüyorum.
Evet.
Sayın Bahçeli'ye, Sayın Cumhurbaşkanımız daha önce bir iyilik yaptı. Anlamadılar. Bu onlar için bir fırsat.
Evet.
Terörsüz Türkiye diye. Sayın Bahçeli'nin yaptığı bu e, başlangıç hareketine dua etsinler. Artık ayrımcılık, alt kimlik cümlelerini bıraksınlar. Türkiye'de her vatandaş eşit vatandaştır.
Evet.
Benim tavsiyem, ben devlet adamı olsam ya da böyle bir yetkim olsa, yani parti başkanı, alt kimlik konuşmayı yasaklarım. Yasaklarım Ayten Hanım.
Evet.
Yasaklarım. İkincisi de benim bildiğim bir şey daha var. O da senelerin tecrübesi.
Evet.
Bir adamın alt kimlik, dini ve mezhep ne zaman konuşur biliyor musunuz?
Evet.
Ekonomik zorluğa girdiğinde konuşur. Ekonomisi iyi olan adamın aklına alt kimlikler gelmez.
Evet. Evet hocam. Peki. Yani alt kimlik e, kesinlikle yasaklansın diyorsunuz Sayın Afşin.
Yasaklanması lazım. Bakın ne olur. Çünkü bundan nemalanıyorlar. Kürtler eziliyor diyor. Kürtlere soruyorsun, hayır. Antalya'daki otel sahibi Kürtlere soruyorsun, hayır. İstanbul'daki petrol istasyonu sahibi Kürtlere soruyorsun, hayır. Şu anda yönetimde Ömer Çelik Kürt, hayır. Hakan Bey Kürt, hayır. Hepsi vatanperver insanlar.
Evet.
Hepsi vatanı için. Hiç duydunuz mu ben Kürdüm Türk'üm dediklerini?
Yani olmaması gerekiyor değil mi Sayın Afşin?
Onun için vatanperver olan insanların, bu vatanı seven insanların başımız üstünde yeri var.
Ne yazık ki.
Hepsine Allah sağlık ömür versin. Tabii ülkemizin de bekasını yüzyıllarca korusun diyoruz.
Amin. Peki efendim.